Mobbing mağdurları süreci en az zararla atlatmak için çeşitli taktikler ve stratejiler kullanabilirler. Mobbingle bireysel ve kurumsal başa çıkma stratejileri söz edilebilir. Mobbinge maruz kalan kişi süreci yönetebilmek için bilinçli ve planlı hareket etmelidir. Mobbingle bireysel düzeyde uygulanabilecek başlıca stratejiler şunlardır. Alternatif planlar oluşturmak. Mobbing süreci uzun süre devam ederse ve çözüme ulaşılmazsa iş değişikliği veya farklı bir departmana geçiş gibi alternatif yollar düşünülmelidir. Durumu tanımlamak, varlığını kabul etmek ve hafife almamak. Mobbing sürecini anlamak ve sorumluluğun tamamen mağdurun üzerinde olmadığını kabul etmek önemlidir. Sürekli eleştiri, dışlanma, dedikodu ve itibarsızlaştırma gibi mobbing belirtileri açıkça tanımlanmalıdır. Ancak bu süreçte olan mobbingi yok saymak, mobbing davranışlarını normalleştirmek, mobbingin yapısal bir hal almasına neden olur. Duygusal ve psikolojik destek almak. Bu süreçte güvenilir kişilerle konuşmak önemlidir. Aile, arkadaşlar veya bir psikolog ile yapılan paylaşımlar, mobbingin oluşturduğu psikolojik baskıyı azaltabilir. Hukuki süreçlere başvurmak. İş yerinde mobbing varsa yönetime resmi şikayette bulunulmalıdır. Kurum içi çözüm sağlanamazsa hukuki yollara başvurmak bir seçenek olarak değerlendirilebilir. Onurlu bir şekilde saldırgan ile yüzleşmek. Bazı durumlarda mobbing uygulayan kişiyle doğrudan konuşmak davranışın durmasını sağlayabilir. Profesyonel ve kararlı bir üslupla sınırlar belirlemek mobbingin devam etmesini önleyebilir. Stres yönetimi tekniklerini kullanmak. Mobbing süreci psikolojik ve fiziksel sorunlara yol açabilir. Bu nedenle mağdur, meditasyon, nefes egzersizleri, terapi veya spor gibi stres azaltıcı teknikler uygulayarak duygusal dayanıklılığını artırmalıdır. Süreci belgelemek ve kanıt toplamak. Mobbing sürecinde duygusal tepkiler yerine sistematik bir yaklaşım benimsemek, olayların sağlıklı bir şekilde yönetilmesini sağlar. Mağdur, yaşadığı olayları tarih, saat, yer ve tanık bilgileriyle birlikte detaylı bir şekilde kayıt altına almalı ve varsa e-posta, mesaj, ses kaydı veya resmi yazışmalar gibi dijital kanıtları saklamalıdır. İş arkadaşlarından destek almak. Mobbingin en büyük etkilerinden biri mağduru yalnızlaştırmasıdır. Güvenilir iş arkadaşlarıyla güçlü bir destek ağı oluşturmak hem duygusal güç kazanmayı hem de tanıklık edecek kişilerin bulunmasını sağlar. Kendini geliştirmek ve güçlendirmek. Yeni beceriler edinmek, eğitim programlarına katılmak veya kişisel hobilerle ilgilenmek, özgüveni artırarak bireyin psikolojik dayanıklılığını güçlendirebilir. Mobbing yalnızca bireysel bir sorun değil, aynı zamanda kurumsal kültürü ve çalışanların verimliliğini de olumsuz etkileyen ciddi bir problemdir. Bu nedenle kurumların proaktif ve önleyici stratejiler geliştirmesi gerekmektedir. Kurumların mobbinge karşı sorumlulukları şunlardır. Mobbing vakalarının önlenmesi ve mağdurların korunması konusunda devlet ve kamu kurumları da önemli yükümlülükler düşmektedir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Çalışanlar iş yerindeki mobbing vakalarını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na şikayet edebilirler.
Bakanlık, iş müfettişleri aracılığıyla inceleme yaparak mobbing olup olmadığını araştırabilir. İşverenin gerekli önlemleri almadığı tespit edilirse idari yaptırımlar uygulanabilir. Mobbing karşıtı politika oluşturma. Mobbinge karşı net, kapsamlı ve bağlayıcı politika geliştirilmelidir. Politikada mobbingin tanımı, yasak davranışlar ve uygulanacak yaptırımlar açıkça belirtilmelidir. Ulusal ve uluslararası iş yasalarıyla uyumluluk sağlanmalı ve politika tüm çalışanlara duyurulmalıdır. Çalışan el kitapları, kurumsal web siteleri ve oryantasyon programları aracılığıyla politikanın erişilebilirliği artırılmalıdır. Kurumsal kültür ve liderlik gelişimi. Kurum içinde saygı, kapsayıcılık ve adalet kültürü teşvik edilmelidir. Yöneticiler, çalışanlara karşı etik ve profesyonel bir tutum sergilemeli ve mobbing konusunda rol model olmalıdır. Liderlik eğitimleri düzenlenerek yöneticilerin mobbingi tanıması, önlemesi ve ele alması sağlanmalıdır. Çalışanların endişelerini dile getirebileceği açık iletişim kanalları oluşturulmalıdır. Eğitim ve farkındalık programları, çalışanlara yönelik zorunlu mobbing farkındalık eğitimleri düzenlenmelidir. Eğitimler, vaka çalışmaları, rol yapma senaryoları ve gerçek hayat örnekleriyle desteklenmelidir. Çalışanlara mobbing karşısında nasıl hareket etmeleri gerektiği öğretilmeli ve seyirci müdahalesi konusunda bilinçlendirilmelidir. Çalışan refahı programları, ruh sağlığı ve stres yönetimi atölyeleri sunularak çalışanların psikolojik dayanıklılığı artırılmalıdır. İş yaşam dengesi teşvik edilerek iş yerindeki gerginliklerin azalması sağlanmalıdır. Anonim geri bildirim mekanizmaları oluşturularak çalışanların iş yeri kültürüne dair görüşlerini özgürce paylaşmaları sağlanmalıdır. Müdahaleci stratejiler, reaktif önlemler. Bu stratejiler mobbing olayları meydana geldiğinde etkin bir şekilde müdahale etmeyi amaçlar. Şikayet ve raporlama mekanizmalarının oluşturulması. Çalışanların mobbing vakalarını güvenle bildirebilmeleri için anonim yardım hatları, e-posta sistemleri veya çevrimiçi platformlar oluşturulmalıdır. Farklı raporlama kanalları sunularak çalışanların kendilerini en rahat hissettikleri yolu seçmeleri sağlanmalıdır. İhbarcı koruma politikaları uygulanarak şikayette bulunan çalışanların misillemeye maruz kalmaları engellenmelidir. Bağımsız soruşturma süreçlerinin işletilmesi. Mobbing şikayetlerini incelemek için tarafsız ve bağımsız bir soruşturma komitesi oluşturulmalıdır. Net bir zaman çizelgesi belirlenerek süreç şeffaf ve adil bir şekilde yürütülmelidir. Hem şikayetçiyi hem de suçlanan tarafı korumak için gizlilik garantisi sağlanmalıdır. Disiplin süreci ve yaptırımlar. Mobbingin ciddiyetine bağlı olarak uyarı, uzaklaştırma ve işten çıkarma gibi kademeli yaptırımlar uygulanmalıdır. Üst düzey yöneticiler dahil olmak üzere tüm çalışanlara eşit şekilde disiplin cezaları verilmelidir. Davranış tekrarlarını izlemek ve tekrarlayan vakalar için daha katı önlemler almak gerekmektedir. Mağdurlara psikolojik ve duygusal destek sunulması.
Mobbingden etkilenen çalışanlara yönelik ücretsiz veya sübvansiyonlu psikolojik danışmanlık hizmetleri sunulmalıdır. İş ortamına geri dönmekte zorlanan çalışanlar için kariyer koçluğu veya farklı bir departmana geçiş imkanı sağlanmalıdır. Mobbing mağdurlarının deneyimlerini paylaşabileceği destek grupları oluşturulmalıdır. İş yerinde uyumun yeniden sağlanması, çalışan ilişkilerini iyileştirmek amacıyla arabuluculuk ve çatışma çözümü programları uygulanmalıdır. Örgütsel iklim anketleri ile çalışanların moral seviyesi düzenli olarak değerlendirilmelidir. Takım içindeki güveni artırmak için etkileşim odaklı etkinlikler ve motivasyon çalışmaları gerçekleştirilmelidir. Sürekli izleme ve iyileştirme. Mobbing karşıtı politikalar düzenli olarak gözden geçirilmeli ve güncellenmelidir. Yıllık işyeri denetimleri yapılarak kurumsal kültür ve çalışan refahı değerlendirilmelidir. Çalışanların politika oluşturma süreçlerine aktif olarak katılımı teşvik edilmelidir. Psikolojik destek mekanizmalarının geliştirilmesi. İş yerinde psikolog veya danışman hizmeti sağlanarak mobbing mağdurlarının ruh sağlığının korunması gerekmektedir. Hukuki süreçler ve devletin rolü. Türkiye'de mobbinge karşı yasal koruma sağlayan çeşitli düzenlemeler bulunmaktadır. Mağdurlar haklarını koruyabilmek için ilgili mercilere başvurabilirler. İşverenin hukuki sorumlulukları şunlardır. İşverenler 4857 sayılı İş Kanunu ve 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında çalışanlarını korumakla yükümlüdür. Mobbing karşıtı politikalar oluşturmak, eşit ve güvenli bir çalışma ortamı sağlamak, çalışanlara psikolojik destek sunmaktır. Mobbing ile mücadelede en önemli nokta, bireylerin haklarını bilmesi ve sistematik şekilde hareket etmesidir. İş yerlerinde sağlıklı bir çalışma ortamı sağlamak için hem bireysel hem de kurumsal düzeyde bilinçlenme ve önleyici politikalar geliştirilmesi şarttır. Bu tür proaktif yaklaşımlar yalnızca çalışanları korumakla kalmaz, aynı zamanda kurumsal verimliliği ve moral seviyesini de artırır. İş yerinde mobbingle mücadele için hukuki uyumluluk, lider sorumluluğu ve etkin raporlama mekanizmaları vazgeçilmez unsurlar olarak ele alınmalıdır.